Point one seven of a second underneath world record pace.
Babam zapping yapıyor da sayesinde hiçbir şey seyredemiyorum.
Kısa kes şunu oğlum. Bizi de arayan olur. Ne yapalım? Bir telefon var bu evde. Söylemeyecek miyiz? Bir saatte telefonla konuşulmaz ki.
Baba yavaş yavaş.
He, uzat sen daha uzat. Fatura gelir bugün yarın ödersin.
Ya bilmiyorum tabii, sen gidince ne diyeceğim
Oh maşallah. Oğlum sen hala telefonda mısın?
Babası zengin Nazan. Türk Telekom'un ortağı.
Hayır.
Bırak konuşsun çocuk.
Yok bir şey.
Şükrücüğüm sen de birinde karar ver artık. Vallahi aklım kaçırmak üzereyim cırcır.
Ha o sınav. Bilmiyorum, daha açıklanmadı sonucu.
Tamam tamam. Hiçbir şey yok zaten.
Hı hı.
Bakarsan kırk beş kanal var ama B B C gitti, S A T gitti, R T L, Pro yedi.
Çalışıyor mu? Bilmiyorum, ben çalışmaya başladım ama pek de bir şey anlamadım.
Dava etmek lazım bunları be. Ne ciddi bir haber var, ne doğru dürüst bir program.
Birlikte çalışırız belki.
Cinayetler, kavgalar, salak salak klipler.
Müzik dinleyelim bari.
En iyisi.
Ya bir dakika, annem geliyor.
Zeynep'le mi konuşuyorsun?
Hı. Bak şimdi.
E pes valla. Ne bulup da konuşuyorsunuz bu kadar saat? Bravo.
Anne bir dakika. Ha yok yok, önemli bir şey değil.
Sen açsana oğlum şu kapıyı. Bak annen koşturuyor.
Aman aman zahmet olur.
Türk'ün Türk'ten başka dostu yok.
Yok amca.
Halt konuşma sen adi.
Sana alt. Niye konuşmuyormuş?
Oruç tutmuyor, burada iftara geliyor.
Ellerini yıkadı mı sen Galip?
Şunları yedikten sonra yıkayacağım yenge.
Tüh, iğrenç.
Güzel konuş, büyüklerle patlatırım.
Patlatırsan patlat. Bana ne? Gelmiyorum ben sizle köye falan.
Amca bak ne diyor?
Desin. Gelecek. İstese de istemese de eşek gibi.
Çok ayıp Davut. Ben de isteyerek gitmiyorum. Eşek gibi mi gidiyorum şimdi?
Estağfurullah yenge.
Konuşma sen. Ellerini de yıkamamış köylü.
Al. Nesi varmış köyün?
Ee, kıllı kıllı. Her tarafta tezekler.
Sensin kıllı. Dumkov. İçeceğiz mis gibi yayık ayranlarımızı. Böyle köpüklü gözlemeler, kızartmalar.
Oh amca.
Ben içmem, bana ne? Kocaman memeli inekler dolaşıyor öyle. Mö, mö.
Bak ne diyor amca?
Koparacağım dilini onun.
Çok ayıp Galip. Niçin şikayet ediyorsun?
Siz gidin. Annem de gitmiyor. Biz anneanneme gideceğiz.
Almanya yok bundan sonra. Hiçbir yere gidemezsiniz. Ne Almanya, ne Fransa, ne Belçika. Biz Avrupa'ya küsüz.
Aa, tamam. Sen Avrupa'ya küs olabilirsin Davut. Gitme, anlıyorum. Ben annemle de mi küsüm? Bir daha göremeyecek miyim annemi?
Hadi cevap ver bakalım.
Al. Büyükler konuşuyor burada. Ne demiş atalarımız?
Ne demiş amca?
O ne bilecek adi. Elleri bile yıkamamış. Geliyor burada oruç tutmadan iftara oturuyor.
Seni istemeyeni sen hiç istemeyeceksin demiş.
Ne büyük adammış be amca.
Konuşma sen yağcı.
Hem ne büyük. Çekti mi palayı beni Avrupa'ya almıyorsunuz ha? Allah Allah!
Aa, bana mı çekiyorsun o palayı Davut? Avrupa, Avrupa.
Ne yapıyor kızım öyle Sabri Bey, uyuyor mu?
Gözleri açık anneciğim, dalgın.
Vah evladım vah. Niye öyle arkasını dönmüş o?
Resmi görünce fenalaşıyor anneciğim. Durumu çok kritikmiş, doktor öyle söylüyor. Bir hafta hiçbir şey üzülmeyecek dedi.
Üzülmesin evladım. İmama haber verdin mi?
İmam mı dedin anneciğim? Ne imamı?
Gelsin biraz okusun kızım.
Tövbe estağfurullah. Ne oluyor efendim? Ölüyor muyum? Onun için mi başımda bekliyorsunuz?
Ay, yok canım.
Lütfen çekilir misiniz başımdan?
Ay ay.
Ne diyor o? Bize bir şey mi söylüyor kaşlarını kaldıra kaldıra?
Sıkılıyor anneciğim, sıkılıyor. Ne yapsın, yat yat.
Vay evladım vah. Ömrü bu kadarmış. Fehamet halalara haber verseydin keşke.
Ne yapacak anne Fehamet halalar?
Öleceğim de helvamı yapmaya gelecekler efendim, onu bekliyor.
Aa, ay.
Tövbe tövbe.
Ay farkında mı efendim kadıncağız? Allah göstermesin. Alzheimer.
Alzheimer malzemmer palavra. Her şeyin farkında. Pıs! Ben de ayağımda taş mı var diyorum. Sen miydin pis mendebur?
Ay çiftelemeyin yavrucağızı öyle. Rahat durun yerinizde.
Elleri kırılasıca.
Ayla Hanım, sözlerinize dikkat edin. Kaldırmayın beni yerimden vallahi. Çifte mifte.
Ayla, söyle şuna ölmeden önce ressamın parasını versin, hakkı geçmesin.
Aa, niye ölsün anneciğim, Allah korusun.
Romana başlıyorum Sevim.
Başla bakalım.
Satış rekorları kıracak, görürsün.
Kıpırdama.
Kurtaracağım seni bu dikişten. Ha, niye öyle gülümsedin?
Hadi inşallah.
Benim adım Cemil. Yaparım deyince yaparım. Sabri Bey'in de durumu ağır Sevim.
Ağzını hayır aç.
Bayramı göremez o, çarpıldı. Biz ne yapıyoruz bayramda?
Ne yapabiliriz Cemil'cim?
Ne istersen. Böyle günde beş elbise diksek kısa zamanda zengin oluruz Sevim.
Öyle beş değil, günde yirmi elbise diksek gene zengin olamayız Cemil.
Neden?
Rahat dur biraz.
Defileye çıkmış gibiyim Sevim, duramıyorum.
Ay Cemil, batıracağım şimdi bir tarafına, ağır ol.
Bu prova da başka türlü çekilmez ama Sevim. Na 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 na.
Bekliyor yengeç.
Ne şerefsiz adammış.
Yüzsüz aslanım, yüzsüz.
Babam sana buralara gelme demedi mi Hüseyin abi?
Affetti beni eniştem, affetti. Siz işinize bakın.
Vay anasını, affetmiş ha?
Atıyor ya.
Olur da valla, babamın işine akıl ermez. Bizim niye bundan haberimiz yok Hüseyin abi?
Ya aslanım, o bizim aramızda. Her şeyi de size mi söyleyecek?
Sultan Hanım bitirmiş işi.
Öyledir vallahi.
Babama bir nazlanmıştır, tamam.
Heh, işte geldiler.
Oo, siz hala burada mısınız? Öğlen oldu.
Ne öğleni baba, saat yedi yirmi geçiyor.
Cevap verme bana öyle kaşını gözünü oynatarak.
İyi sabahlar Halil Bey.
İyi sabahlar. Asım, iki koyu da Hüseyin'e verin oradan.
Ne?
Allah senden razı olsun eniştem.
Ne o? Pek şaşırdınız bakıyorum. Hadi abi, öp sen de Halil Bey'in elini de barışın.
Uzak dur, uzak dur. Sen şu Sultan Hanım'a dua et. Sultan Hanım'ın hatırı olmasa...
Vay be, ne kadınmış abi.
Küslük olmaz enişte, ben duramam. Şurada iki gün sonra bayram.
Sana uzak dur dedim.
Aman ver öpsün be Halil Bey, şu ölümlü dünyada.
Benim dünya tatlısı eniştem. Ticaretin, ekonominin bir numarası.
Ha, yanak yok, yanak yok. Uzak dur. Öptürdüğüne pişman etme insanı.
İyi günler. Ee, barıştınız mı babacığım?
Aman koş koş, barıştılar. Yetiştir hemen karını.
Sultan Hanım, insanın canını sıkma sabah sabah. Bir şey sorduk.
Evet. Konuşma öyle diklene diklene iblis, kırarım boynuzunu.
Al hadi Hüseyin abi.
Sağ ol aslanım.
Ee, sen de mi şeker satacaksın?
Satacağız aslanım, ne yapalım? Borcumuz var. Üç beş kuruş kazanalım da bari.
Ee, bana da verecektiniz babacığım.
Vereceğiz, patlama. Sırası var her şeyin.
Aman sen nerede satacaksın acaba? Hemen atladın. Bir şey duyma.
Sultan Hanım, ayıp oluyor ama ha.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine yavrum böyle mi yanar?
Kolay gelsin Adem abi.
Eyvallah, ne o tertip, nefes nefesin, hayrola?
Yok bir şey, köye gideceğiz de bugün. Dileğe iyi bayramlar diyecektim.
Geç gelir ama o.
Olsun, beklerim.
İyi bekle. Nasıl gidiyorsunuz köye?
Otobüsle Adem abi. Tertip biletleri almaya gitti şimdi.
Hadi bakalım, iyi eğlenceler.
Sağ ol. Ben gitmek istemiyorum ama babam zorla götürüyor. Yayık ayranı falan içeriz diyor. Halis inek sütünden yağlı yağlı.
O ne güzel olur be tertip.
Ben sevmiyorum Adem abi. Aklıma hep ineklerin kocaman kocaman memeleri geliyor öyle. Dilek kaçta gelir?
Gelir biraz sonra.
Hah, gelsin. Görmeden gitmeyin.
Başka bir şey yok değil mi tertip?
Yok yok. Ne olacak Adem abi?
Ha olmasın da bozuşuruz.
Günaydın Adem abi. Kolay gelsin.
Günaydın bacım. Bak burada kim var?
Dilek günaydın.
Sen bu saatte ne yapıyorsun buralarda tertip?
Sana geldim Dilek. Allah'a ısmarladık demeye biz köye gidiyoruz.
Hı. Ay canım, en iyi arkadaşımsın sen.
Sen de benim en iyi arkadaşımsın Dilek. Biraz konuşacağım seninle.
Gel konuşalım.
Çok önemli ama.
Anladım, gel.
Görüşürüz Adem abi. Beni arayan olursa gelmedi buraya de. Tamam mı?
Tamam tamam.
Gel bakalım.
Geldim Dilek. Beni sakla.
Saklayayım mı, niye?
Babam bizi zorla götürüyor. Köye götürüyor Dilek. Ben istemiyorum. Bayramda burada kalmak istiyorum ben. Kaçtım sana gel.
Şaşkın mısın sen tertip? Nasıl saklarım seni ben burada?
Saklarsın. Şu elbiselerin içine girer nefes bile almam dururum. Sen işine bak. Kapatırım gözlerimi de. Kilotlu çorap falan giyerlerse de bakmam.
Kusura bakma tertip, olmaz öyle şey. Ne derim sonra ben annene babana?
Annem bir şey demez. O da kaçacak.
Yazıyorsun tertip, nereye kaçacak?
Almanya'ya, Münih'e, anneannemin yanına. Avrupa Birliği'ne kızdı. Babam bize ambargo koydu. Ne yapacağım ben köyde? Mö mö ineklerin arasında böyle böyle memeleri var.
Çabuk yürü.
Bırak kolumu.
Hayır yürü.
Bırak kolumu hadi.
Bırakmam, kaçarsın, yürü.
Eve gidelim bak nasıl şişireceğim gözüne.
Hadi şişir bakalım. Ne yapar amcam sonra seni?
Ne oldu tertip?
Baksana şu dum kafa Cafer amca. Beni zorla köye götürecekmiş.
Götüreceğim tabii. Yürü.
Halis geldiniz mi yavrum?
Geldik. Böyle zorla çeke çeke.
Getirdim yenge. Biletleri de aldım.
İyi ettin. Çekme çocuğu öyle. Halis hadi yavrum, babam bekliyor.
Beklesin. Geliyoruz.
Yürü.
Çekme kolumu.
Kaçmış ha, kaçmış.
Geliyor Davut.
Gelsin patlatacağım ensesini.
Lan Davut, patküt yok. Rica ediyorum. Lütfen. O küçük anlayış göster biraz.
Ne küçüğü Ulviye, eşek kadar herif. Tövbe.
Dilek'ten uzak kalmak istemiyor. E ne yapsın?
He. Anneannesine gitseydi Münih'e, Dilek milek unutulurdu şimdi.
Bağırmadan konuşalım lütfen Davut. Tamam işte gidiyoruz. Her şeyimiz hazır. Çocuk da geldi.
Of.
Gelin bakalım.
Neredesin sen utanmaz?
Getirdim amca.
Bırak kolumu hadi.
Halt. Güzel konuş büyüklerinle tepelerim.
Duydun mu? Amcam bırak demeden bırakmam.
Aa uzatmayın artık. Bırak bırak. Geldi işte çocuk.
Tüh. Yazıklar olsun sana. Hain. İnsan köyünden kaçar mı?
Kaçar. Ne var orada? Koyunlar, keçiler falan. Kıllı kıllı.
Tüh. Rezil. Mö sana benzer.
Aa rica ederim Davut. E ne oluyor öyle mö mö tu tu?
Baksana söylediklerine. Hain bu senin oğlun Ulviye. Hain. Vatan haini. Avrupa'ya satılmış.
Hmm.
Şu kenarları da parlat ibrikçi.
Parlatıyorum Cenap abi.
Ha güzel. Ya böyle olmuyor. Birkaç eşya almak lazım. Bir masa, birkaç oturacak şey. Ayıp gelip giden dostlara.
Asıl kadınlara ayıp oluyor Cenap abi. Şuraya birini getirmeye utanıyorum vallahi.
Ben de onu demek istiyorum ibrikçi. Eskiciyle konuşsak mı acaba?
Sabri Bey biraz para verse.
Bana öyle geliyor ki Sabriciğimin pek para vermeye niyeti yok.
Hmm, bana da öyle geliyor Cenap abi. Vakit kazanmaya çalışıyor. Cafer numara yapıyor diyor.
Numara mı? Sanmam. Adam gözümüzün önünde fenalaştı ya. Benimkinin burunlarını biraz daha parlat ibrikçi.
Bakalım kızlar beğenecek mi anoraklarını Gül?
Aa, beğenmezler mi Türkan abla? Çıkarmazlar artık üstlerinden.
Çıkarmasınlar canım. Tamam alıyoruz.
Kesiyorum fişini.
Tamam kesin lütfen.
Sağ olun.
Banu'nunki de aynı mı olacak Gül?
Daha iyi Türkan abla. İkisi de bir örnek giyerler, kıskanmazlar birbirlerini.
O da var ya. Biraz büyük değil mi bu ona?
Olsun olsun. Seneye de giyecekler Türkan abla, uzar boyları.
Sen bilirsin.
Kollarını kısalttırabilirim.
Aa, yo yo kalsın.
Gül sen de sevdin inşallah.
Çok sevdim Türkan abla.
Tamam, şu kazaklarla eteklerin fişlerini de kesin lütfen.
Tabii.
Çok masrafa girdim vallahi Türkan abla. Mahcup ettin bizi.
Aşk olsun Gül, bu bayram onların sevindirmeyecek mi teyzeleri?
Allah razı olsun.
Hala gözün arkada. Yürü, otobüs kalkıyor.
Kalksın, bilmiyorum, bana ne?
Ne dedin?
Tertip yürü, cevap verme amcama.
Bırak dedim, bırak.
Çekmeyin çocuğu şöyle Davut. Aa, biniyoruz işte.
Keçi gibi hala inat ediyor, baksana Ulviye. Yürü.
Yürü tertip, o dileği bekliyor amca.
Sus sus sen de hayırsız. Yürü.
Galip yeter. Devamlı şikayet şikayet. Tamam, biniyor işte. Hadi yavrum.
İnşallah uçurma yuvarlanır o otobüste. Hepiniz böyle olursunuz.
Ne dedin?
Aa, söyleme öyle Halis. Bak elim ayağım titriyor heyecandan. Vallahi binmem şimdi.
Binme anne, kalalım burada ikimiz ne güzel. Gitsin onlar. İçsinler öyle inek sütünden ayranlarını kıllı kıllı.
Şimdi ben seni öyle bir bindiririm ki. Tut sen de hayırsız.
Tuttum amca.
Aa!
Karışma sen.
Aa,
Ya Allah bismillah.
Hmm, fena değilmiş. Getir bir kutu bakayım. Kaç lira kutusu?
Ne parası efendim? Bizden. Bayram hediyesi.
Aferin evladım. Allah işini rast getirsin. İki kutu getir o zaman.
Aa, istemez efendim. Sokmam ben eve öyle kapıcı şekeri.
Kapıcı şekeri ne demek efendim? Mis gibi şeker. Tadın bir tane de siz.
İstemez.
Cafer seninkiler geldi.
Aa, Gül, bunlar ne böyle kız?
Kızlara Türkan teyzesi aldı bayramlık.
Allah tuttuğunu altın etsin. Hemen öpsünler elini.
Öpecekler öpecekler.
Ne güzel efendim, ne güzel. Bizim de böyle bir teyzemiz olsa da bayramlıklar alsa. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyisiniz maşallah.
Fena değil efendim. Eksik olmasınlar. Hava aldırmak için çıkardılar biraz. Siz de bir bakarsanız.
Bakacağım, geliyorum şimdi.
Sağ olun efendim.
Kızıl Cafer'in çocuklarına bayramlık almış Sevim, koş.
Baykuş, mahalleyi ilan etmesi olmaz.
He, sana ne? Almışsa almış. Nazar değdirecek. Buyurun.
Bayramda bekliyorum.
Geleceğim, geleceğim.
Muz likörümüz de var.
İçeriz.
Sevim'le aramız çok iyi.
Oh ne güzel.
Devamlı dikiş dikiyoruz.
Ayakta kalmayın efendim, buyurun. Onun lafı bitmez.
Bitmez vallahi. Buyurun.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Söyle kocana. Bayramlıklarını versin çocuklar. Gelin evladım.
Duydunuz mu efendim?
Duydum efendim, duydum. Siz de söyleyin annenize. Bayram yarından sonra.
Anzamer efendim, anzamer. Kusuruna bakılmaz. Buyurun.
Gördün mü başımıza kaldı hayvan. Bağlandık. Ne yapacağız şimdi bir yere giderken? Yanımıza mı götüreceğiz onu da?
Cafer'e bırakırız be abi. Köyde olmazdı. Çoban köpekleri falan. Paralarlardı bu zavallıyı. Hem kıramadım da Davut Usta'yı.
Tamam. Senin sorumluluğunda. Sonra bana al şunu çişe tut filan deme. Hı?
Olur mu Cenap abi?
Adı neydi?
Abadi.
Aa, pek de güzelmiş. Abadi yavrum. Sakın şeker verme hayvana.
Yok Cenap abi. Verir miyim hiç?
Akşam oldu yine. Bu nasıl ülke ibrikçi? Çelişkiler yumağı. Bir bakıyorsun kapıcı şeker satıyor. Bir bakıyorsun manavlığa başlamış. Eskici birden müteahhit oluyor böyle. <laughs>
Oluyor Cenap abi. Bir sayı daha söyle.
Dokuz. Elli bir de olabilir.
Elli bir yok burada Cenap abi.
Yok mu?
Hey, iki yüz elli milyar var burada. Bayramda çocuklarla buluşacağım. Bir şey de alamadım.
Hadi Şükrü gidelim.
Gidelim abi.
Şükrü ne oluyor oğlum?
Hadi abi.
Abbas efendi hadi yürü.
Hadi babam buyur.
Hadi.